Hayret, ilk defa bu kadar sessizler.
Biri sevdalı aşk acısı çekiyor, öbürü de aşk uğruna kopya vermiş, yakalanmış.
Evet, ilk defa matematikten zayıf aldı. Yani aferin öğretmenine. Böylece kopya alıp vermenin ne kadar kötü bir şey olduğunu öğrenecek.
Zaten kötü bir şey olduğunu biliyorum baba. Ama Kaan'a yardım etmem gerekti.
Ee ne oldu şimdi? Arkadaşına yardım edeyim derken ikiniz de zayıf aldınız. Kızım, yani birbirinize yardımcı olmak istiyorsanız kopyayla değil çalışarak yardımcı olun. Mesela Kaan gelsin, otursun sabaha kadar ders çalışın güzel güzel. Yapmayın böyle kötü şeyler lütfen.
Baba, Kaan sabaha kadar bu evde duramaz.
Oğlum, baban mesela dedi. Niye öyle parlıyorsun hemen?
Dostum nedir bu senin kalp kırıklığın? Gel sana yeni bir Tuğçe bulalım.
Benim için başka Tuğçe yok. Olamaz da.
Ah geldiler. Müsaadenizle ben onları karşılayayım, sonra da eve gideyim Sadık Bey. Geç oldu.
Tabii tabii git, zaten çok fazla kaldın Firuze.
Ama yakında bu kadar çok çalışmana hiç gerek kalmayacak Firuzeciğim. Çünkü sana kocaman dev anası gibi bir kısmet geliyor.
Allah korusun.
<laughs> Geldiğimizden beri kızla uğraşıyorsun. Hikaye ne?
Ee, yok canım hiçbir şey. Eda şaka yapıyor işte öyle.
Aa, ne şakası ayol? Gerçek söylüyorum. Firuze'ye kocaman bir kısmet var kocacığım. <laughs>
Buyursunlar.
Ah canım hoş geldiniz.
Hoş bulduk da şekerim, ne oluyor ayol? Niye toplandık bu akşam burada anlayabilmiş değilim. Bu da beni apar topar buraya getirdi, bir şey de anlatmıyor.
Şey, e, Suzan Hanım buyurun şöyle sofraya bir şeyler yiyelim.
Yok sağ olun, biz yedik.
E, o zaman şöyle buyurun. Haberler çok iyi.
Buyurun oturun geçin.
Allah, sizi de sofradan kaldırdık ama.
Yok önemli değil Avni Bey.
Doydunuz ama değil mi?
Sağ olun doyduk.
Kapa çeneni, araya laf katma. Hadi hadi. Bu benden gizli çapkınlık falan yaptı. Ev mev tutuyor, sizden de yardım istedi değil mi? Siz de ben şüphelenmeyeyim diye mutlu aile tablosu atmosferi yaratıyorsunuz bana.
Aa, aa, ne diyorsun Suzan?
Yok Betüş yok. Bu Avni var ya bu Avni. Benden gizli ilanlar sayfasına bakıyordu. Hem de satılık ev ve arsa ilanlarına.
Aa, niye gizli ki? Belki hediye falan alacaktır size Avni Bey.
Bırak Allah aşkına şekerim. Ne hediyesi? Seneler evvel ben bu adamdan bir tane küçücük şöyle bebekte denize nazır, manzara hazır bir daire istedim de olmaz dedi. Hevesim kursağımda kaldı. Neyimize lazımmış bebekte ev? Oturacakmışız oturduğumuz yerde. Ben o defteri kapattım şekerim. Bu başka bir halt yiyor ve siz bana söylemiyorsunuz Sadık Bey.
Suzan Hanım bakın sandığınız gibi değil. Şimdi şöyle anlatayım. Ee, Avni Bey, Yavuz, ben üçümüz birbirimizden habersiz aynı gazete ilanı ile ilgilenmişiz. Şehir merkezine yakın, sonra deprem açısından güvenli bir arazi. E, efendime söyleyeyim ödeme kolaylığı var. Oturduk dedik ki düşündük taşındık. Ya dedik hani hem sosyal açıdan iyi hem güvenlik açısından iyi. Şuraya bir yatırım yapsak mı?
Nasıl yani? Taşınacak mıyız?
Yok. Bakın şöyle anlatayım. Eğer siz bayanlar ve çocuklar evet derseniz oraya kendi zevk ve ihtiyaçlarımıza göre üç tane ev konduralım diyoruz. Hem birbirimize komşu oluruz hem de şimdiki evlerimizden daha konforlu olurlar.
Peki istersek okullarımızı değiştirebilecek miyiz?
Vallahi oğlum istersen değiştirebiliriz.
Yok, istemiyorum.
Ya sabah öyle demiyordun ama.
Kabul ederim ama bir şartla. Vallahi Boğaz'da küçük müçük bir tane daire isterim. E, tepem attığı zaman kaçayım orada bir kafamı dinleyeyim ama değil mi?
Suzan, bu evlerimiz duruyor ya, ister buraya ister bizim eski eve gelir kalırsın, ne olacak?
Yok efendim, ya öyle ya böyle. Hodri meydan.
Ee Betüş, çocuklar siz ne diyorsunuz?
Bence olur. Ben periyim. Nereye taşınırsak taşınalım sihirle her yere gidebilirim. Ben de. Yani daha büyük odalarımız olacaksa bence de olur.
Ben kabul ederim. Benim için çok uygun olur çünkü bizim ev çok küçük biliyorsunuz. Aynı zamanda apartman dairesi, içine zaten zar zor sığıyoruz. Şöyle bahçe katı bir ev olsa, hamamımızı yaysak, öyle sallansak sağlı sollu. Enfes bir şey olur yani.
Ee, ben de kabul ettiğime göre geriye bir tek sen kalıyorsun Suzancığım.
Vallahi ben diyeceğimi dedim şekerim. Son söz Avni'de. Ya benim istediğim olacak ya da bu iş olmaz.
Ya Avni de para basıyordu. Ya Suzan, bak sana şeyden bahsediyorum. Ayda yüz milyon vererek bir arsa almaktan. Bankadaki birikimimizi de kullanarak üstüne bir ev yapmaktan bahsediyorum. Nerede Boğaz'da ev alacak para?
Aa, ben anlamam şekerim. Oyna ya da ne bileyim iyi maaş veren bir iş bul. Benim içimde ukde kaldı ukde.
Akıyordu. Tamam, tamam Suzan, tamam. Şimdi bu iki ev var ya, onları satarız, sana Boğaz'da güzel bir daire alırız. İyotunu alır gelirsin.
Ay şimdi sana ben canım, kocacığım diyebilirim canım. Mesele Boğaz'da ev alıp almak değildi ki akıllım. Mesele seneler sonra bu evlilikte hala kimin patron olduğunu görmek istememdi. Ve görüyorum ki hala benim sözüm geçiyor. Ve bu var ya bu, hala beni boynuzlamayacak kadar çok korkuyor. Korkuyor mu benden?
Ah Suzan, ah korktuğum için değil, seni sevdiğim için bir şey yapmıyorum. Sen de bunu bir anlasan.
E o zaman hadi bakalım hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Gerçekten.
Pembe rüyalar, beyaz düşler gerçek artık bizim evde. Peri annem, babam ve bizlerle hayat renkli günler şeker.